Ki ya kız gidiyor, erkek kalıyor. Erkek bana bakar, kız gider. Ya nice erkekler var ki babalarını huzur evine atıyor, evde köpek besliyor ya. Gerçekten öyle erkekler var. Ha, ben iyi biliyorum. Böyle Allahu Ekber. Bir genç babasını huzur evine attı. Tabii ki hanımı diyor ki o çatlak diyor ki bak ya ben ya baban, evde ben onu istemiyorum. Be hatun ne yapayım? Babam ihtiyar, nereye gidecek? Ben bilmem. Ben seninle mi evliyim, babanla mı? Vallahi o adam erkek olmuş olsaydı hanımı derdi ki babam senden bin kat daha iyi, çık buradan. Ama demedi. Baba dedi gel gidelim hastaneye. Yavrum diyor ya dün geldik. Ya baba diyor bir iki tahlil kaldı. Gel gidelim o tahlilleri yapıp geri gelelim. Nereye götürdü abiler biliyor musunuz? Huzur evine götürdü, huzur. Allah anlaşmış. Dedim ya işte bazı insanlar evde köpek besliyor. Annesi babası huzur evindedir. Götürdü. Tabii sister hemşireyle anlaşmış. Diyor ki bıraktı gitti. Benim oğlum gelmedi diyor. Sister hemşire diyor ki kızım benim oğlum gelmedi. Amca diyor sen bizdesin. Ben neredeyim diyor. Diyor ki sen huzur evindesin. Diyor ki sen yalancısın, sen yalan söylüyorsun. Ama baktı böyle işin ciddi olduğunu anlayınca Allahu Ekber. Açtı ellerini, ya Rabbi ona gül yüzü gösterme ey Allah'ım dedi. İnanın abilerim, iyi biliyorum ben. 3 hafta sürmedi galiba. Araba devrildi. Hem kendisi hem de iki yavrusu öldü. Allahu Ekber. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Da'vetul valid ala veledihi müstecaba. Babanın evladı olan bedduası nedir? Allah'la arasında hiçbir perde yoktur. Alel acele bazen kabul eder Allah Tebareke ve Teala. Ve bir ihtiyar biliyorum. Böyle erkek geldiği zaman çok sevinir. Kız geldiği zaman böyle gelini kız getirdiği zaman ne derdi biliyor musunuz? Keşke yılan doğursaydın. Euzu billahi mineşşeytanirracim. O kadar cehalet olur mu ya? Bu cehaletin ta kendisi gerçekten tövbe etmezse. Gerçi gitti, Allah rahmet etsin. Belki inşallah Allah'ın rahmetiyle onu affeder inşallah ya Rabbi. Evet, altı evde mutluluk istiyorsak ayda bir kere olsa eşimizle veyahut da kendi veyahut da biz hediye almayı unutmayalım. Gerçekten çok önemli bu. Niye biliyor musunuz? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki tehaddu tehabbu. Ya bu yüzük olabilir, çiçek olabilir, herhangi bir şey olabilir. Bana sorsanız böyle ben nerede böyle bedava çiçek bulursam koparıyorum götürüyorum böyle. Ne yapalım bazen <laughs> böyle oluyor. Ben bir derste bunu söyledim. Bizim arkadaş gitmiş, koparmış bir tane çiçek götürmüş hanımına. Hanım şöyle bakmış. Yahu demiş ki ben senden 20 yıl oldu evliyim. Bana çiçek getirmedin. Hangi mezarlıktan bunu bana getirdin? Ya diyor sen suç benim. Niye işte sonra beni arıyor. Ya diyor senin yüzünden kavga ettik. Ya dedim <laughs> hikmetle davranmak lazım. Dedim Allah ecrini verir inşallah. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Yani tabii ki onlar sadece değil, biz de istiyoruz. Çünkü onların canı can, bizimki patlıcan mı? Yok, biz de istiyoruz. Ta ki Allah Resulü diyor ki tehaddu tehabbu. Hediye alın, ülfet, muhabbet bulursunuz diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Yedi, evde tartışma olduysa mutlaka o günü nedir? O günü böyle kapatalım, yani barışalım. Çünkü 1, 2, 3 gün kaldığı zaman Allah korusun ya Rabbi şeytan araya giriyor ve ben iyi biliyorum bir hacı amca darıldığı zaman eşini, çoluk çocuğunu dövmeden rahat durmaz yani. Ya Allah Resulü diyor ya kullu ibn Adem hatta ve hayrul hatta'u littevabun. Her insan hata eder ve hatasından dönen en erdemli kişidir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. 8 ve daha önemli bir şey, şakadan bile olsa ya Ahmet, Mehmet bana ikinci hanım bul deme. Şakayla bile olsa hani derler ya, ya ikincisini alalım mı? Ondan sonra hanımın sigortası patlar, ondan sonra gel tut onu. Ya erkek sen hakkınızı helal edin. Vur yumruğunu masaya. Enkihu mesna ve thulâse ve rubâ. 1, 2, 3, 4 al. Ama şartları vardır. Ama böyle gelişi güzel. Gelin, gelin, gel. Ondan sonra yani sigortası patlar. Ondan sonra gel çık bu işin içinde. Dolayısıyla bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Beni bir aradı Hatay'dayken. Hocam diyor ben evleneceğim. Evlen dedim ya. 1, 2, 3, 4 al sorun değil. Ama niye? Ya diyor Subhanallah. Diyor ki hanımım öyle öyle terbiye ediyor ki çocuklara. Yani çok güzel. Bir dediğim iki etmez, yemeği, elbisemi yıka, hepsi dört dörtlük. Dedim ne istiyorsun? Ama diyor hanımım güzel değil. Dedim gel bakalım sen Cüneyt Arkın mısın nesin? Geldi benden daha kısa çıktı. Ya dedim şu haline bak ya. <laughs> Ya şu haline bak dedim ya. Ne diyorsun dedim ya. Allah'tan yani hanım senden razıdır yani. Ya böyle gerçekten yani bu çok iyi olmayan şeylerdir. Mesela bir kız istemesini bir hocamız anlatmıştı. Diyor ki gittik bir kız istemeye. Diyor ki hocam benimle gider misin diyor. Şu yaşlı hacı amcanın kızını isteyeceğiz oğluna. Sen gidersen bizi kırmaz. Gittik diyor. Dedim ki hemen girdik. Allah'ın emri, peygamberin kavli, kızını gence istiyoruz. Hocam dedi verelim ama birkaç sorun var. Sor dedi. Diyor ki arabası var mı? Soruyor. Hani diyor ya Allah Resulü mehri arttırmayın. Yani normal yani bir şekilde. Diyor ki arabası var mı? Yok. Çocuk fakir. Evi var mı? Yok. Diyor ki el mulku lillah. Dışarıda kalmaz. İşte ne kadar işte bankada parası var, şudur budur. En son gelin kaynanayla aynı evde oturacak mı? Soru soru. Ya hacı amca demiş.
Münker ve Nekir kabirde 3 soru sor, sen 50 soru sordun. Vereceğin bir kız ya. Ne bu diyor ya. Ne bu? Baktım diyor, kızı vermiyor diyor. Dedim ki Allah senin gibi hacıya diyor ki in yekunu fukara yughniyuhumullahu min fadli. Kızını talip gelen fakirse onu ağlatma. Allah garanti veriyor, zengin edecek onu. Allah'ın garanti belgesine inanmıyor musun? Arçelik, Beko, bilmem ne garantisi 5 yıl 6 yıl. Rabbinin de garantisi bu. Yani kabul etmiyor musun? Gene kızı vermiyor. Baktım böyle hanım diyor içeriden daha şuurlu. Verelim bey dedi ve elhamdülillah kızı verdiler. Arabası var mı? Evi var mı? Tarlası var mı? En son diyor ki namazı var mı? Ya Habibi o işte bazı Müslümanların gerçekten hali budur. Allah muhafaza ya Rabbi. Evet. 10 cimri ve bencil olan kimselere kızınızı vermeyin. Hani kencuş, Bangladeş diyor ya kencuş, cimri. Niye biliyor musunuz? Cimri kendi, kendi nefsinden başka kimseyi sevmez. Allah da onu sevmez. Melekler de sevmez, hayvanlar da sevmez onu. Niçin? Çünkü cimri kızını cehenneme götürür. Ondan dolayı diyorlar ki alimler, cimriyi kesinlikle kızınızı vermeyin. Velev ki namaz kılsa, oruç tutsa, secdesi kıyamından fazla olsa kesinlikle kızınızı cimri kişiye olan vermeyin diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. 11 ve son olarak kolayca hanım kardeşimiz cennete girmek istiyorsa bunu yapacak. Diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem: İzâ salletil mer'atu hamsaha ve ata'at zavceha ve hafazat ferceha ve sâmet şehreha qîle leha dkhulil cennete min eyyi bâbin şi'ti. Diyor ki kadın 5 vakit namazını kılarsa, kocasına itaat ederse, mesela kocası diyor ki baban evine gitmeyeceksin. Bitireyim bunu. Baban evine gitmeyin. Burada sırf fitneyi kırmak için kocasına itaat edecek. Ondan sonra diyor ki ve sâme şehreha, orucu tutarsa ve Allah'tan korkarsa ona diyecek ki cennetin bütün kapısından girin diyecek sallallahu aleyhi ve sellem. Es'alullahal azim ve rabbul arşil kerim en yerhamena ve yaghfir lena zunubena ve yukaffir anna seyyiatina ve yeteffena ma'al ebrar. Allah'ım günahlarımızı rahmetinle affeyle. Yaşayanlarımızı hayırlar ihsan eyle. Son nefesimizde la ilahe illallah Muhammeden Resulullah söyle nasip eyle ve elhamdülillah.